Bir ayet. De ki, hak geldi, batıl yıkılıp gitti. Zaten batıl yıkılmaya mahkumdur. Bir hadis. Pehlivan, rakiplerini yenen kişi demek değildir. Gerçek pehlivan, öfke anında kendisine hakim olandır. Bir dua. Bütün yüceltmeler, ibadetler ve güzel sözler ancak Allah içindir. Ey Nebi! Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi senin üzerine olsun. Amin. NECİP FAZIL KISAKÜREK. yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz dörtte İstanbul'da dünyaya gelen Necip Fazıl Kısakürek, okuma yazmayı büyük babasından öğrenmiş, çeşitli okullarda kesintili ve düzensiz bir öğrenim hayatı geçirmiştir. Felsefe tahsili için Paris'e gittiğinde de düzenli bir öğrenci olamamış, kısmen sanat çevrelerinde bulunduysa da kendini daha çok eğlenceye ve bohem hayatına vermiştir. Öğrencilik yıllarında din dersi öğretmeni Ahmet Hamdi Akseki tarafından "Sende istikbalin beklediği İslam düşünce adamından ışıklar görüyorum" iltifatına mazhar olan Kısakürek'in bin dokuz yüz otuz dört yılında Seyyid Abdülhakim Arvasi ile tanışmasıyla düşünce dünyasında büyük bir inkılap meydana gelmiştir. Bu inkılabı otuz üç yıl saatim işlemiş ben durmuşum, gökyüzünden habersiz uçurtma uçurmuşum diyerek hülasa eden şair, bu saatten sonra hayatını iman ve onun tezahürü olan aksiyona hasrederek son demlerine kadar eser neşretmiş, mecmua çıkarmış, memleketi dolaşarak konferanslar vermiştir. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz seksen üç tarihinde vefat etmiştir. Allah rahmet eylesin.